Ellemen, ellemen, elleme. Bak, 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 bak. Kuşların peşine nasıl koşuyor? Kurban olsun dedesi ona ya.
Ya kuşlar çocuğu algılamıyor ki.
Dır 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 dır. Siz gitmeyin, siz gitmeyin. Kuş, siz derseniz kuşlar kaçar. Siz gitmeyin. Bak, bak adam bolluğa erdi ya. Adam bir tane bir tane bir tane bir tane bakıyordu.
Oha dede. Kuş varken. De burada çok kuş oluyor baksana.
Hiç ellemeyin, gitmeyin, dur. Siz gitmeyin. Siz kuşları sizi gördü mü kaçar.
Bebekler bile.
Bak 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 ne yapıyor bak.
Ama kuşlar bebek görünce kaçmaz. Çok kaçmaz. Bak yerlerine geri gelir.
Ne yapıyor oğlum? Dur. Sen dur. Gel diye bak bak bak. Allah'ım.
Ömer. De dikkat et de suyun içine girmesin, içmesin.
Vallahi yanaşamıyorum. Dur kuşlar kaçmasın diye. Yanaşamıyorum da. Nasıl bakıyor? Göktuğ ne kadar kuş var değil mi la orada? Hele hele hele.
Göktuğ biraz suyu
Göktuğ da uçacak ha. <laughs> Ağzını yiyeceğim. Nasıl onları yapıyor ya? Bu çocuğun kuş sevgisi, kedi sevgisi. Allah'ım ya Resulallah. Çok mu oğlum? Çok mu kuş var burada?
De şuralara bak.
He?
Şuralara bak.
Aa şu bak şu tellere bakın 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 bakın. Dolu bak. Hep güvercinler bakın. Vallahi üzüm salkımı gibi dolu. Hele Göktuğ. Göktuğ çok mu oğlum? Adam bu kadar kuş göreceğini zannetmedi. Neydi? Orada mı? Orada mı? Evet.
Arkamda. Arkamda.
He.
Arkamda.
Burada mı yavrum? He. Burayı gösteriyor oğlum, burayı burayı.
Hadi uçuyorum Göktuğ.
Tellerdeki kuşları.
Bak.
Oo, Göktuğ uçtu lan hepsi de. Aha bak hepsi tellere kondu bak. Bakın bakın bakın. Ne kadar var bak. Bak. Bunlar teller neresi kopacak ha? O kadar hepsi. Sırf yine.